Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bir kardeşimiz kötü rüya gördüğümde rüya tabirlerine bakıyorum, moralim bozuluyor, ne yapmalıyım diye sormuş. Bu kardeşimize tavsiyemiz, kötü rüya gördüğünde şeytandan Allah'a sığınmasıdır. Euzu billahi mineşşeytanirracim demesidir. Ee, yönünü değiştirmesi eğer uyku halindeyse veyahut abdest alması veya imkan varsa kalkıp ey namaz kılabilir. Bu ve benzeri şeylerle Allah'a sığınmasıdır ve kötü rüyayı anlatmamasıdır. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bize bunu haber vermekte. Kötü rüyanın anlatılması doğru değildir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizden birisi iyi bir rüya gördüğünde bunu güvendiği salih kimselere anlatsın buyuruyor ve bunu Allah'tan talep etsin. Yani o gördüğü rüyanın e, karşılığını, hayrını ya da dünyada çıkmasını Allah'tan istemesini e, buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Kötü rüya gördüğünde de bunu anlatmamasını. E, rüyalar, rüyalar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor, e, nübüvvetten geriye hiçbir şey kalmamıştır ancak salih kimselerin gördüğü rüyalar buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. E, ve e, rüya tabirlerinde insanlar rüya alemlerin alemine kendilerini çok fazla kaptırıyorlar. Özellikle günümüzdeki rüya tabirleri oldukça e, oldukça fazla yorumlar yapılıyor. Yani bu doğru değildir. Yani çokça e, yani ne anlama geldiğini bile anlayamıyorsunuz. Gördüğünüz küçük bir renk oluyor, e, bir sürü yorum e, yapılıyor. Ya da efendim uçtuğunuzu görüyorsunuz, bir sürü yorum yapılıyor ve bu rüya, rüyaların bu tabirler e, tahmindir. Zaten her rüya kesin böyledir diye bir kaide yok. Rüya ile ilgili ölçü budur. İyi rüya Allah'tan talep edilir, kötü rüya Allah'a sığınılır ve anlatılmaz. Ancak rüyada asıl olan şudur, ölçü olarak bunu kendimize belirlemekte fayda var. Mesela Kur'an ve sünnetin övdüğü, gerçek hayatta övdüğü rüyada da övülmüştür. Kur'an ve sünnetin yerdiği rüyada da yerilmiştir. Onun dışında geriye kalan karmaşalar ise kula bazen mutluluk veren rüyalardır. Bazen de e, kulu üzebilen, yani e, efendime söyleyeyim kişiyi üzen, kişiyi efendime söyleyeyim kabus gibi gördüğü rüyalardır. Bundan da Allah'a sığınması gerekir. Mesela Kur'an ve sünnetin övdüğü, gerçekte övdüğü rüyada da övülmüştürden kastım nedir? Mesela bir kişi görse rüyada sadaka veriyor. Bir kişi görse efendim cihad ediyor. Bir kişi rüyasında görse ki namaz kılıyor. Bir kişi görse ki Kur'an okuyor. Bir kişi görse ki hac ediyor ve benzeri. İşte bütün bunlar ey E, salih kişilere anlatılmayı hak eden salih rüyalardır, güzel rüyalardır. Yani bunda hayır vardır. Bundan bir anlam aramak gerekmiyor. Aynı şekilde bir kişi rüyasında gördü ki Allah muhafaza içki içiyor veyahut e, adam öldürüyor veyahut faiz yiyor ve buna benzer. Bundan da Allah'a sığınması gerekir. Ha, bir de onun dışında e, yani gerçekten e, itibar edileceğimiz çok az rüya tabiri var. E, mesela kişi gördü ki uçuyor, kişi gördü ki balık yakalıyor. Yani bunlar veya denizde yüzüyor. Bunların yorumları var. Burada Allah'tan hayır dileyip Allah'a sığınması gerekir. Yani bu kardeş ben kötü rüyaların yorumuna bakıyorum ve bundan ötürü üzülüyorum demesi, o zaman bakmayacak ve ne yapacak? Direkt Allah'a sığınacak o kötü rüyadan. Direkt Allah'a sığınacak, tövbe istiğfar edecek ve gündeminden düşürecek ki, çünkü kuşun ayağındaki çöp gibidir rüya. Onu anlattığınız zaman o oradan düşer. Yani kuş ayağındakini bırakması gibi bu sefer o da gerçekleşebilir. Ee, böyle bir nakil vardı e, sahabeden, böyle bir şey haber veriyorlardı. Dolayısıyla kötü rüyadan Allah'a sığınmak gerekir. Ee, yatmadan önce kişinin yatmadan önceki sünnetlere, dualara riayet etmesi ve sünnete uygun yatmasının da önemli katkıları vardır ve özellikle abdestli yatması. Ve hâzihi vallahu alem ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke Allahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk.